Herkese merhaba. Deryanın Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle lezzetli mi lezzetli mercimek çorbası tarifini paylaşıyorum. Çorbayı tattığınızda lokantalarda yediğiniz mercimek çorbasını aratmayacak bu tarifime geçmeden önce YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer hazırsanız malzeme listesine geçiyorum. Evet, bu muhteşem çorbamız için gerekli malzemelerimiz bir adet havuç, bir soğan, bir patates, bir su bardağına tavuk suyu, bir su bardağı mercimek, bir yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı biber salçası ve üç yemek kaşığı sıvı yağ. Çorbamızın terbiyesi için de bir yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı tereyağı ve bir yemek kaşığı sıvı yağ. Evet arkadaşlar, çorbamızın yapımına ilk olarak soğanları küp küp doğramakla başlıyoruz. Çorbamız piştikten sonra blenderdan geçireceğimiz için çok ince doğramamıza gerek yok. Büyük büyük doğruyorum ben. Soğanlarımızı doğradıktan sonra havuçlarımızı da küp halinde doğruyoruz. Havuçları doğradıktan sonra ise patatesimizi de aynı şekilde küp küp doğrayalım. Bu işlem de bittikten sonra soğanlarımızı kavurmak üzere tenceremize alacağız. Tenceremizi ocağımıza aldık. Ocağımızın altını açıyoruz. İçerisine üç yemek kaşığı sıvı yağımızı ekliyoruz. Yağımız ısındıktan sonra içerisine doğramış olduğumuz soğanlarımızı ekliyoruz ve iki dakika kavurmaya bırakıyoruz.
Kavrulan soğanlarımızın içerisine domates ve biber salçalarını ekliyoruz. Sırasıyla patates ve havucumuzu ekleyip güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Bu aşamada ayırmış olduğumuz bir su bardağı tavuk suyunu içerisine ekleyip suyunu çekmesini bekliyoruz. Evet, patates ve havuçlarımız suyunu çekmek üzere. Şimdi bu aşamada bir su bardağı mercimeğimizi içerisine ekleyip su ilave ediyoruz. Güzelce bir karıştırdıktan sonra tüm malzemelerimiz pişinceye kadar kaynamaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, mercimeğimiz pişti. Gayet bir güzel kıvam aldı. Şimdi blenderdan geçiriyoruz çorbamızı.
Evet, blenderdan geçirdiğimiz çorbamız gayet güzel bir kıvam elde etti. Akışkan ve homojen bir şekilde hazır. Şimdi sırada çorbamızın sosunu hazırlamak var. Mercimek çorbamızın terbiyesi için öncelikle tavamıza bir yemek kaşığı sıvı yağımızı ve bir yemek kaşığı tereyağımızı ekliyoruz. Tereyağımız erimeye başlarken içerisine unumuzu ekliyoruz ve güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Eğer çorbanın salçası size az geldiyse, gözünüze az görünüyorsa bu aşamada isterseniz salça ekleyebilirsiniz. Evet, unumuz topak topak olmadı. Güzel bir e, durumda şu an. İçerisine bir su bardağına yakın su ekleyip kaynamaya bırakıyoruz. Kış günlerinde içimizi ısıtacak bu çorbanın tarifini denediyseniz Instagram üzerinden resimlerini paylaşırsanız çok sevinirim. Bu arada Instagram ve YouTube üzerinden beni takip etmeyi unutmayın. Kaynayan sosumuzun içerisine bir tatlı kaşığı tuz, nane, pul biber ve karabiber ekliyoruz. Güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra çorbamızın içerisine ilave edip bir beş dakika daha birlikte kaynatıyoruz. Sosumuzu çorbamızla buluşturuyoruz.
Görüntüsü ve tadıyla muhteşem, vazgeçemediğimiz mercimek çorbamız hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.